Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisi yeni bölüm analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Dizimizi daha rahat izleyebilmeniz için birçok altyazı dili eklemiş bulunmaktayım. İstediğiniz altyazıyı videonun sağ alt altyazılar kısmından seçebilirsiniz. Yaman ve Seher'in evliliklerinin bozulmasını istemiyorsanız ve ayrıca İkbal'in planlarının da başarılı olmasını istemiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Zuhal dosyayı bulabilecek mi? Seher ve Yaman ayrılacak mı? Zuhal Yaman'ı kandırabilecek mi? Dosyaları kim saklıyor? İşte bütün sorularınızın yanıtlarını ve gelecek bölümlerdeki ayrıntıları öğrenmek için videoyu sonuna kadar dikkatle izlemeyi unutmayın lütfen. Dizimizin yeni bölümünde Seher ve Yaman'ın evlenmesiyle artık onları yeni bir hayat bekliyor. Çünkü Seher ve Yaman daha çok yakınlaşacak ve çiftimizin arasındaki bağ daha da güçlenecek. Ayrıca Yaman Seher aşkını itiraf edecek. Bununla birlikte Seher ve Yaman'ın evliliği gerçeğe dönüşecek. Yani Seher ve Yaman için güzel günler yakında. Ama İkbal ve Zuhal tehlikesinden hala kurtulabilmiş değiller. İkbal ve Zuhal dosyayı bulana kadar asla pes etmeyecek. Zuhal, Seher ve Yaman evlense bile onları ayırmak için elinden geleni yapacak. Bu yüzden Zuhal dosyayı bulmak için çabalayacak. Eğer Zuhal dosyayı bulamazsa daha kötü planlar hazırlamaya başlayacak. Çünkü Zuhal'in tek amacı Yaman ile birlikte olabilmektir. Bu yüzden Zuhal hedefine ulaşabilmek için her yolu deneyecek. Ama Zuhal ne yaparsa yapsın Yaman'ı elde edemeyecek. Çünkü Yaman Seher'i canından çok sevmektedir. Ve Yaman Seher dışında kimseye güvenmemektedir. Tabi Zuhal geç olsa da Yaman'ı elde edemeyeceğinin farkına varacak. Zuhal bu sefer Seher'i ortadan kaldırmak isteyecek. Ama Yaman Seher'i gelebilecek tehlikelere karşı koruyacak. Eğer Seher dikkatli olmazsa Bon'un hayatına ve aşkına ciddi bir zarar verebilir. Dosyalar ise Nedim'de olabilir. Nedim bu dosyaları alıp sakladı. Çünkü Nedim belli etmese de İkbal'in kötülüklerini biliyor. Bu yüzden Nedim Seher ve Yaman'a zarar gelmemesi için dosyaları gizledi. Ama Nedim'in çok dikkatli olması gerekiyor. Aksi halde dosyalar İkbal'in eline geçerse Yaman ve Seher'in aşkı zarar görecek. Çünkü İkbal sahte kanıtları Yaman'a verecek. Eğer Yaman İkbal'e güvenirse aşkları ciddi bir zarar görecek. Bunun sonucunda da Seher ve Yaman ayrılma kararı alabilir. Peki sizce İkbal ve Zuhal planlarında başarılı olacak mı? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım.
Seher ve Yaman artık evlenmiş oldu. Yaman ve Seher'in ilk günleri çok güzel ilerleyecek. Yaman Seher'le evlendiği için hiç pişman olmayacak. Tabi bu evlilik sahte olduğu için Yaman Seher'e dokunamayacak. Hatta ikisinin yatakları ayrı olabilir. İkbal'in planı tutsa da tutmasa da bu evlilik gerçekleşecekti. Zaten Yaman ve Seher'in Yusuf için evlendiklerini belirtmeleri bunu kanıtlıyor. Ayrıca dosyaların kaybolmasıyla İkbal iyice sinirlenecek. Çünkü Kırımlı mirasını kaybedeceğini düşünecek. Zuhal de ne yapacağını bilemeyecek. Çünkü her yeri aramalarına rağmen dosyaları bulamayacaklar. Ama sonradan Yaman sahte kanıtları görecek ve Yaman ilk başlarda kendisine gösterilen kanıtların ne olduğunu anlamayacak. Ardından Seher'e olan şüpheleri artmaya başlayacak. Yaman'ın kalbinde oluşan bu şüphe onun hakkını karıştırmadan durmayacak. Bunun üzerine Yaman her şeye rağmen yine Seher'e güvenmeye devam edecek. Ama Seher'e hiçbir şey söylemeyecek. Çünkü onun bu konu hakkında üzülüp yeniden acı çekmesini istemeyecek. İkbal ve Zuhal'in planları tutsa bile artık Yaman eskisi gibi olamayacak. Yaman sahte kanıtlardan iyice rahatsız olacak. Yaman ilk başlarda bu sahte kanıtlara inanmak istemeyecek. Çünkü Seher'in kendisine ihanet edemeyeceğini düşünecek. Diğer yandan Kiraz ve Ali arasındaki aşk gün geçtikçe artmaya başlayacak. Kiraz, Kara ve İbo ile ilgilendikçe Ali'ye aşık olduğunu fark edecek. Ali ise Kiraz'ın hareketlerinden kendisine aşık olduğunu anlayacak. Ali'nin bu aşkı görmesi onda büyük bir sevince sebep olacak. Ali, Kiraz'ın boş bir anında ona evlenme teklifinde bulunacak ve onu çok sevdiğini söyleyecek. Kiraz duyduklarına inanamayacak. Sonradan Kiraz bu evlenme teklifini kabul edecek. Yani sonunda Kiraz ile Ali de evlenecek. Tabi Kiraz'ın ölme ihtimali bulunmakta. Çünkü Kiraz yine kendisini ilgilendirmeyen konulara karışacak. Kiraz başkalarına yardım ederken kendi canını tehlikeye atacak. Eğer Ali bu sefer Kiraz'ı kurtaramazsa Kiraz ölecek. Ali ise Kiraz'ın ölümüyle mahvolacak. Seher ve Yaman'ın evlilikleri çok iyi ilerleyecek. Çünkü çiftimiz birbirine çok aşık olmuş durumda. Ama Seher'in hayatında ciddi bir tehlike oluşabilir. Nedeni de Zuhal'in psikolojisinin bozulmuş olmasıdır. Zuhal Yaman'ın Seher'le evlendiğini görünce onu öldürmek isteyecek. Bunun sonucunda da Seher'i Yaman'dan ayırmak isteyebilir. Ama Zuhal planlarında başarılı olamayacak. Çünkü Yaman Seher'e bir zarar gelmemesi için onu koruyacak ve Yaman artık Zuhal'e hak ettiğini verecek. Yani Zuhal yaptıklarının bedelini çok ağır bir şekilde ödemiş olacak. Ayrıca şimdilik Yaman ve Seher birbirine duygularını açıklayamayacak. Ama bu durum onların aşklarını etkilemeyecek. Hatta Yaman ve Seher'in aşkı daha da kuvvetlenecek.
Bundan sonra Yaman ve Seher evlendi olduğu için daha da yakınlaşacak. İlerleyen bölümlerde de çiftimizin evlilikleri gerçek olacak. Yani artık çok güzel günler bizleri bekliyor. İkbal de Zuhal'e yapılanları öğrendiğinde yaşananları hazmedemeyecek. Bu yüzden İkbal dosyaları yeniden hazırlayıp hemen Yaman'a vermeye çalışacak. Artık İkbal ne olursa olsun bu yoldan geri dönmeyecek. Hatta İkbal Yaman'ı o kadar kandıracak ki sonunda kendisini Yaman'a inandıracak. Eğer Yaman bu sahte kanıtlara güvenirse büyük bir hata yapacak. Çünkü Seher'e yalandan yere iftira atarak ona haksızlık yapmış olacak. Seher ise Yaman ve Yusuf için mücadele edecek ve asla pes etmeyecek. Bundan sonra Seher'in mücadelesini izleyeceğiz. Ayrıca Seher her zaman Yaman'a güvendi. Yaman'ın da aynı güveni Seher için hissetmesi gerekiyor. Seher bu evliliğin gerçek olmadığını düşünse de Yaman öyle düşünmüyor. Çünkü hatırlarsanız önceki bölümlerde Yaman ve Cengel bir konuşma yapmıştı. Cengel, Yaman'a Seher ile evlenirsen hayatın artık daha da güzelleşecek demişti. Yaman da Seher benimle evlensin, o bana yeter demişti. Yani Yaman'ın bu konuşması Seher'le olan evliliğin gerçeğe dönüşeceğini kanıtlıyor. Seher şimdilik Yaman'ın kendisini sevdiğini anlamayacak. Sonradan Yaman Seher aşkını itiraf edince Seher çok sevinecek. Çünkü Seher de Yaman'a aşık olmuş durumdadır. Bu aşk itirafıyla çiftimiz arasındaki bağ daha da güçlenecek. Ama Zuhal Yaman ve Seher'in birlikteliğini gördükçe Seher'e zarar vermek isteyecek. Çünkü Zuhal Seher yüzünden Yaman'ı kaybettiğini düşünecek. Bu yüzden Zuhal ablasıyla birlik olacak ve Seher'i ortadan kaldırmayı planlayacak. Eğer Seher dikkatli olmazsa hayatı tehlikeye girecek. Ama bu ihtimali de unutmayalım. Zuhal Seher'e zarar veremediyse bu sefer farklı bir plan yapacak ve Seher'in üstüne iftira atacak. Bu iftirayı atarak Seher ve Yaman'ı ayırmayı planlayacak. Ama bu planlarında başarısız olacak. Ali Kiraz'a olan aşkını itiraf etmek isteyecek. Ali bir süreliğine çekinecek. Ama sonradan İbrahim'in çabalarını gören Ali de hızlı davranacak ve Ali Kiraz için mücadele edecek. Bunun üzerine Ali Kiraz aşkını itiraf edecek. Bugünkü videomun da sonuna geldik arkadaşlar. Bu videomu beğendiyseniz bana destek olmak için beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni gelecek videolar için kanalın bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.